Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün bir özel araç garajına teslimde bulunmaktayız. Tamamen sabittir. Görüldüğü üzere çatı makas sistemi, sallantıları önlemesi için çaprazlar ve bu yanda tabii ki boydan boya bir çapraz. Karşı kısımdan da alacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bitmiştir. Ön kısmı bu şekilde tercih edildi. Sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir çadır, branda, tente, yani kısacası branda ile ilgili aklınıza ne geliyorsa yapmanız, tek yapmanız gereken şey w w w nokta kalebranda nokta com adresini ziyaret etmek veyahut iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz.